Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arda ile Furkan beraber CS2'deyiz.
Hangisine geçiyor?
Hoş geldiniz. Fark etmez bana.
T'ye bak.
Ha?
T'ye ver, T'yi T'ye.
Neredesin?
Lan niye silah yok ki? Arda hem sadece uzun oynadık oğlum bir tanesi.
Daha gene ne dedik?
Neredesiniz lan?
Uzun uzun.
Abi bonus silaha bak lan ne güzel.
Görmüyorum abi bu
Şaka falan değil, çok ciddiyim. Biraz sonra reklam arasında terk edeceğim.
Pusmak yakışıyor mu? Şerefsiz bak ben size.
Ne pusması lan?
Kadıköy'de şampiyonluğu bırak. 7 tane maç kaybettin, birini kazansan şampiyon.
Ben de oraya yeni geldim. Gaba.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani pusuyor orada şerefsiz.
Oraya pusmuş olabilir miyim birader?
Şey zaten ya. Ege Arda benim ne olduğumu görmüşüz herhalde.
Şimdi başlıyorum ben.
İyi ölmem iyi oldu en azından şey oldu. Ne oluyor oğlum?
Hayır şerefsizlik oluyor.
Ne?
Evet denk gelse vallahi eline veririm de. Vallahi canım 22, ufacık canım var.
Gene
Ege bastık ya yandan Ege bastık ya.
Ege arkaladı birader ya.
çok seviyorum arkalamayı, bir ayılırım.
Ege böyle oğlum. Hem yok çevirmedik ki.
Ege öldü.
Geri diyorsun.
Oğlum pompalı var ya Allah'ını seversen. Pompalı var pompalı.
Aynen.
Bu ne? Öldü burada.
Arkadaşlar görüyorsunuz ağlıyorlar ikisi de. Bir yarısı pompalı vardı, birisi şey vardı. Yok böyle bir şey.
Ulan AP varmış.
Ha Scar. SSG SSG. Ne AWP'si?
Sesçi mi? Ya onu dikkatli.
Canım azdın. Ege niye öldü? Beşinçime geldi.
Vallahi beklediğinizden daha iyi oynuyorum arkadaşlar.
Yani.
Sen neredesin ki? Ha buradaymış pezevenk.
Çok iyi.
Oğlum, geçelim abi.
Pingim düzelsin de dur.
Vallahi Furkan ben hiç affetmem. Big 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 dinlemem ben.
Niye A'da giriyor bu oynarda? Bir var ya.
Lan oğlum ben alacaktım ya. Ege ben alacaktım. Sen mi şunu aldın?
Bu kadar iyi oynadım mı?
Almadım geldi.
Benim bu kadar iyi oynadığımı beklemiyordunuz arkadaşlar, doğru söylüyorum.
Hiç beklemiyordum Ege senden böyle şeyler.
Ayıp oluyor Ege.
Demek istiyorum.
Aa, niye çok gelme ya?
Bana da gelme ya.
Ya arkadan vurmuş.
Vallahi en sevdiğim silahlardan birisi geldi. <laughs> AWP.
Ya bu ne ya?
Oğlum ben alırsın. Sen sandım ya.
Asiktir.
<laughs> Aa dürbün açma.
İkini denk getiremeyince artık. Ama oğlum bu silah çok iyi ya.
Dürbün açamadım. Ne sonra açtı. Dürbün yerini aldı önce.
Bu silah çok iyi.
Alıp daha tercihim.
Aklım gitti. Aklım gitti.
Var mıydı? Oğlum ben Uzi'yle nasıl sıkıyorum?
Aynen baby.
<laughs> Uzi'yle nasıl sıkıyorum?
Vallahi yemedim ama yedim gibi. Oh.
Aa orada Ege'ye denk geldi. <laughs> Geri zekalı.
Ne diyeyim abi bir şey demek istemiyorum ya.
AWP'ye geçmiş.
Kapı yanı gel. Kapı yanı gel.
Bir şey yap sen. Ne anlatıyorsun sen?
Ya Ege yürü başımda elinde şey var zaten.
Bu ne lan?
Abi ilk istediğim silah tek geldi. Ben silah değiştim ama.
Oha.
Gibi hepinize sıkıyor oğlum arada. Ben değil mi?
Olmadım sahne. Burası er meydanı kardeş.
Sürekli bonus silahlarla vurdum. Belki ondan ben geçmişimdir az önce.
Abi hiç karışmayacaksın. Bırak çek kendisini. Ama ben bir dakika. İşte pingimi düzelteyim. Bekle bir köşede.
Bırakırım canı 13 bırakırım.
Niye nasıl düzeltiyor oğlum sen? O ne demek ya?
Hadi köşede duruyorum bekliyorum çekin düzeliyor.
Şimdi abi.
Aa içmesen ne abi? Lazım olur.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Asla.
Bana abi o konu gitmeyecek. O söylüyorum sana.
MP9 geldi bile. Geber geber. Kaç tane vurdum geber. Ben bu silahdan ölmemem lazım. Silahı seviyorum çünkü.
Yardım edeceğim ben sana.
Ananı.
Teşekkürler.
Ya şimdi sırası değil oğlum ya.
Ne güzel gördüm ya.
Sırası değil. Tam Furkan'a çıkıyorum sen çıkıyorsun kenardan ya.
Burası öyle oğlum, burası Valorant'ın renkli dünyasına benzemez.
Nasıl söylemedin lan sen? Bunlar 11 kilo aldı lan. Hep Ege.
Ben ölçmedim ki ama sen ne zaman beni geçti diyorsun.
Yine gidiyordu.
Ege'yi ben öldürdüm işte.
Taktik, dizayn, neden hepsi bende var oğlum, sen sıkıntı yapma. Ama bir de pingim yok. Ulan nasıl bir ben vurdu be? Öldü orada bak alıp nasıl hiçbir ben vuruyor Ege? Bu bir çıkmasın ya. Ege sen ne yapıyordun? Ne bekliyorsun ya?
Yeniden geliyordum.
Hadi be oğlum hadi düzel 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 azıcık. Ulan 3-1 vurdum be sana. Sen bir ölen de.
Ölürüm şimdi merak etme. Ege nerede silah?
Geliyorum.
Gel bana bir kurşun at.
Ege ölme.
Oğlum bana bir kurşun at.
Ege falan da oğlum.
Neyse arkadaşlar biz 3. rounda geçelim.
Ne bok benim başıma ya.
Ümit gibi yapıştım oraya.
Sıkıldım ben ya. Son el olsun çıkalım ondan sonra. CS beni çok sarmıyor birader.
Ah. Hayır.
Hadi bu bir şey.
Yine almış o bırakma ya.
Ben bu sefer bırakacağım söz.
Bırakma ya.
Geliyor.
Ölme ya ölme ya. Pompalı var elimde ne yapayım ben ya.
Çok şeyler aldım ya. Pompalı mı? Yok abi sağ ol. Çok teşekkür ederim. Hiç gerek yok. Pezevenk yoksa beni öldürür.
Allah Eagle'la oynayacağım.
Ben de Google'ım.
Öl, öl lan tabanca. Yiyen tabanca gelsin.
Yok götümüz mü?
Lan Ege ne yapıyorsun oğlum? Lan ya.
Yiyen tabanca gelsin birader.
Ege tabanca, adam gibi var, tabii tabanca çağırıyorsun.
Hadi bıçak gel o zaman.
Ege öldü ya.
Bıçak gel.
Niye ölmedin lan? Bir dakika. Bir dakika cam basıyor.
Lan oğlum ne oluyor?
Hadi bıçak hadi. Böyle zıpladığıma göre kesin Furkan bu.
Nerede?
Nasıl ölmüyorsun ya?
Ne bileyim oğlum ben.
Tam da bir şey ya. Canım almıyor. Böyle böyle mu?
Arkandayım kim?
Bıçak hayır bıçak.
Tamam biliyorum.
Nasıl olmadı onu?
Allah nasıl vuramadı lan?
Ege.
Ben vurdum mu?
Ege arkana bak.
Olsun.
Allah.
Tabancası ki.
Ege bir şey oynayamıyor ki.
Bak Ege öldürdü beni ya.
Ya şöyle.
Nasıl oynayamıyor? Keşke kelebek melebek bir şey olsaydı.
Ben çıkaracağım yakında.
Parayı var mı?
Oraya bir bak.
Zaten gelmezsin ya.
Bıçakla.
Ege da ne bıçağı ya?
Bakalım bıçak bıçak bıçak.
Ege nerede yaptın sen gene ya?
Bu Ege kesin. Ya Ege bütün canımı
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşların kanalına da abone olup orada bir onlara da bir destek atarsanız sevinirim. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Orada da çok güzel bir ortam kurmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, hadi görüşmek üzere.
Altı çalışmaya.
Allah.
<laughs>